Pamukkale Belediyesi olarak çiftçimizin, hayvancılık yapan vatandaşımızın, o emekçi kardeşlerimizin her birisinin yanındayız. Hatta şu anda Pamukkale Belediyesi olarak geçtiğimiz aylar içerisinde o ilk tohumları toprakla buluşturduğumuz arazimizin üzerindeyiz. Bu arazimiz belediyemize ait bir arazi. Yaklaşık sekiz dönümlük bir arazide. Dedik ki biz de çiftçilerimizin yapmış olduğu bu faaliyeti gerçekleştirelim. Burada elde edeceğimiz tohumlarımızı, ürünlerimizi tohumluk olarak saklayalım ve önümüzdeki sene itibariyle de ekim alanlarımızı daha da arttıralım, çoğaltalım ve çiftçimizin o üretim kapasitesinin içerisinde biz de yer alalım. Buradan daha sonrasında bu elde ettiğimiz tohumlukları inşallah diğer e, arazilerimizde dikimini, ekimini gerçekleştireceğiz. Oradan elde edilecek olan ürünlerimizi de hayvancılık yapan vatandaşımızla paylaşacağız. Yine üretimlerini yapan çiftçilerimizle de tohumluk olarak da paylaşmış olacağız. İlk hedefimiz tohumlarımızı elde etmekti. Çok şükür bugün geldiğimiz noktada Allah'ımın da izniyle o tohumlarımızı e, hasat ediyoruz, elde ediyoruz. İkinci aşamamız daha geniş alanlarda önümüzdeki sene itibariyle en az yüz elli dönümlük bir arazide ama hedefimiz bin dönümlük bir arazide bu ekimlerimizi gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Böylelikle hem bir takım atıl kalmış olan hazine arazilerini hayata geçirmiş olacağız. Onları Tarıma kazandırmış olacağız. Hem de belediyemiz vasıtasıyla da hayvancılık yapan vatandaşlarımıza da yem desteği samanıyla birlikte aynı zamanda da o buğdayıyla aynı zamanda arpasıyla yem desteğini de sağlayabilmiş olacağız. İnşallah hayırlı, bereketli olsun. İnşallah bütün çiftçilerimizin çalışmaları, Yüce Rabbim onların çalışmalarını karşılığını en fazlasıyla versin. Kazasız belasız bir sezon geçirmelerini temenni ediyorum.
Şu şekilde başkanım. Nerede durmak istiyorum başkanım? Çıktım.
Ey maşallah ya, güzel güzel.
Bereketli olsun.